Merhabalar, bugünkü videomuzda panjur ipi değiştireceğiz. Düz bir tornavidayla alt tarafından açıyoruz. Önceki ipi, kırılmış ipi yerinden alıyoruz. Sol taraf ve sağ taraf damaklı olan bölümleri kendimize çektiğimiz zaman geliyor. Yan soldaki aparatı çıkarıyoruz ve eski ipi yerinden alıyoruz. Yeni ipimizi alttaki delikten önce geçiriyoruz. Daha sonra panjuru yukarıya kaldırıyoruz. İpi bir defa bir tur çevirdikten sonra makaraların olduğu bölümde tekrar dışarıya doğru delikten çıkarıyoruz. Bir düğüm attıktan sonra ip artık orada sabitleniyor. Vidalarını takıyoruz. Önce sol tarafı takıyoruz, sonra sağ tarafı. Denememizi yaptıktan sonra panjur ipimiz değişmiştir. Önce üst kısmını takıyoruz. Daha sonra alt bölümünü taktıktan sonra